Ama beyler bu maç çok önemli, tamam mı? Bu maç her şeyden önemli kankalar. Dostlar. Bu...
Kanka yanlış anlamazsan bir şey soracağım.
Evet, evet kardeşim.
İ- Icardi'yi niye komple mi bir şey oynatıyorsun?
Komple çünkü adam. Komple seviyorum o adamı.
Icardi direkt ceza sahasına geleni sokan topçu değil mi?
Uuu. Onana, Varane, Romero, Shaw, Casemiro, Fernandes, Mount, Elif, Antony, Icardi, Samaka. Müthiş on bir.
Kardeşim sana tam ne lazım biliyor musun?
Borjan, Brown, Club, bir saniye. Lovat, tamam evet ne lazım kanka, siktir et bunları.
Evet. Ya Casemiro'nun rotasyonunda bu taktik oynayacaksa böyle Ruben Neves tarzı bir şey lazım buraya.
Ara ara yayına baksana. Olur aslında, çok mantıklı biliyor musun? Ama işte Ruben Neves de defansı iyi. Aslında iyi yani. Onun, olur lan.
İyi lan. Oyunda iyi ya.
Olur olur.
Ya bu yılkinde bakmadım ama Arabistan'a gitmedi mi o?
Olur olur.
Biraz sıkıntı olabilir.
Ya ama sıçacağım Arabistan'ına ya. Arabistan'a
Aynısından bir tane daha bulmamız lazım.
ya başlayacağım ya. Eskiden amına koyayım Türkiye Ligi'nde sadece adam akıllı scouting yapmak gerekiyordu. Her lige scouting la. Ah, istediğim olay buydu.
Offside değil mi? Aa değilmiş lan. Ya direkt şişir.
Scamacca kaçırma.
Kanka işte takım takım alıştıkça onu yapmaya başlayacaklar.
Aynen öyle.
Ama taktiği ilk kaybettiğinde değiştirme.
Aynen öyle.
Zaten kaybediyorsun sürekli. Eğer inandığın taktik buysa bir dur amına koyayım.
Aynen öyle.
Takım bir öğrensin.
Bak iki taktiğim var. Biri Diamond Banko. Bir tanesi de bunu denemek istiyorum sadece. Arda Turan.
Her türlü çift forvet oynayacağım artık diyorsun.
Aynen öyle ya. Tek forveti.
Icardi ya. Vallahi çok ince bir pas oldu ama takım anlayamadı.
Takımda vizyon sıfır amına koyayım. Ya Varan oraya kafa, kafayla uzaklaştırmıyoruz beyler. Kafayla kısa pas atıyoruz. Arkadaşlar. Chat.
Aha.
Ya kafayla kısa pas amına koyayım. Ayakla uzun pas.
Gay, gay yumruklayışı kardeşim. Öyle olmaz.
Aferin Icardi. Aferin Scamacca. Aferin Icardi. Aferin Scamacca.
Aha. El.
Ya ara, araya biri girsin araya.
El. Hocam el. Bir vardan yok mu bir uyarı ya?
Varda taşınan son damla ya bu.
O topu çalıp bir anda çıkman lazım Gökhan. Aynen bu şekilde. Aynen bu şekilde. O yer onu Antony. Gol.
Mauro Icardi.
Allah gol. Kardeşim. Kardeşim golü adam top adamlardayken çizdim sana golü bak.
Icardi. Icardi.
<laughs>
Aynen öyle. Helal olsun kardeşim.
Yalnız kaleci de kaleci de ilk yarı herhalde ilk yarı sıfır oynamış rakip kaleci o. Nedir öyle ya?
Kaleci birden iki oynamış ya.
Havada havadan gelen topa yere yattı abi.
Ya bak Mount yerden top atmıyoruz aga. Ben bu kısa pası niye sizden kaldıramıyorum ya? Uzağa atacaksınız. Dikeceksiniz ya. Başka hiçbir şey istemiyorum amına koyayım. Türkiye Ligi'nde olsa yüz kere oynanır şöyle oyun ya.
Bak orta açman lazım Romero. Yerden değil amını so- Hah böyle bak bunu istiyorum. Amına koy vallahi bunu istiyorum.
Futbolun katili Türk direktörler mi artık bilemiyorum Gökhan. Bu nasıl bir top ya? Slovan Bratislava'nın senden fazla pozisyonu var.
Olsun.
yirmi yaşında mı yirmi bir yaşında mı ne ateş ediyor, onu bulmam lazım dedi.
İşte bu, işte bu, işte bu. Biliyorum ben Fenerbahçe aldı. Ben de bir, bir Twitter'da gördüm ben de birinde.
Fenerbahçe mi aldı?
Fenerbahçe şeyle alıyor kaleciyi. Ya İskandinav mıydı?
Anlam. Hayır.
Ha tamam o zaman.
Avrupa'dan İtalyan olması lazım.
Ha İtalyan o. Ben bir tane yirmi yaşında İtalyan kaleci biliyorum ama söylemem.
Bulurum ya, çok sıkıntı değil. Ben yirmi bir diye hatırlıyorum ama bakacağım.
Göreceğiz. Kimin de aşağı daha büyük göreceğiz.
Ha, yani benim benim doğru söyleme oranımı düşünecek olursak otuz sekiz yaşında Kongolu bir kalecidir benim söylediğim büyük. <laughs>
Bilmez olur muyum kankam be? Bizim için saldır Bratislava.
Of, nasıl aldı Garnacho?
Garnacho'ya bak. Ne fizik var. Erkek be.
Sabri'nin vücut çalımı gibi. <laughs> Aha attı valla.
Oy. Oo.
Of.
<laughs>
Adamın ilk golü. Ulan sezon başından beri oynuyor. İlk golün mü ya?
Oğlum çok temiz top oynadılar lan. Kanka bence bir güzellik var ya.
Hani pas istemiyordun?
Ben kanka bu, bu kadar da atsınlar.
Hani pas istemiyordun kardeşim? Bu pozisyonda, bu pozisyonda dört tane pas yapıldı ya. Yazık günah.
Garnacho öğrenecek kanka.
Garnacho pası Garnacho yapmadı yalnız. Garnacho verip koştu. <laughs>
Ya ben ondan istediğimi az buçuk yaptı ama biraz fazla bir topla koştuk. Ha?
Of.
Bu, bu kadar. At bu kadar abi, bunu istiyorum sizden, bu kadar. Ya şöyle bir söz yok mu? Bunu istiyorum beyler, bu kadar. Bak şişir, biri de vursun amına koyayım. Ne oluyorsa sonrasında olsun. Ben sana dedim ama taktik şimdi başlıyor.
Scott McTominay forvet. <laughs> on dört mü on beş mi? on dört bitiricilik değil mi?
He.
Yeni bir Ozan Tufan mı doğuyor?
Ozan Tufan iki. İngiltere Ligi.
Aha geldi vallahi geldi attı.
Ah be Scott be.
Ay.
Çok bekledin kankoşum be.
Lan başka forvet yedin yok mu lan senin?
Var, Scott'u oynatmak istedim.
Ha, Martial'i forvet <laughs> arkasına al. Eyvallah, onu kanata koyup McTominay'i oynatmış. Eyvallah.
<laughs> Beyler. Arda Turan'ı bulmam lazım acilen. Twitter'dan yazacağım abi. üç altı bir neymiş be?
İnan bana bende de yok.
Odegaard kasık zorlanması yaşamış bu arada.
Aha, biliyorum.
Yani sebebi bilinmeyen kasık zorlanması nedir biliriz. Ya Odegaard'a biri basmış ya da Odegaard pompa. Kanka bu maç benim için çok büyük bir test maçı. Yani beş yersem tamam, bu taktik off.
Kanka, kanka bir hafta dinlendik sözde, fikstüre bak. Manchester United iki gün sonra Leipzig, iki gün sonra Chelsea, üç gün sonra Everton. Amına koyayım, bu nedir ya? Adını bilmediğin birkaç oyuncuyla geliyorum Gök.
Arda Turan oley.
Ama altmış üç numaralı bir topçu var kanka maçta. Tamam mı? Ona ona özel olarak dikkat etmeni rica edeceğim senden. Kadroda değilim diye sıkıntı çıkartacaksınız ama yapacak bir şey de yok gibi sanki.
üç bir altıya çok inanıyoruz biz. Biz üç bir altıya çok inanıyoruz.
Oğlum sen aynı kadroyla çıkmışsın lan, kimse yorulmadı mı?
<laughs> Diyorum ya sana.
United'ın forma bak ya. üçte üç falan.
Bu maçı kazanın. Lay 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 lay. <laughs> Cümle aklıma gelmedi. Kanka benim kimseye sert dalmadım bak. Sen de sert dalma.
Dalmadım vallahi dalmadım.
Tamam.
Ya gidip biri şey ibnelik yaparsa <laughs> onu bilemem ama ben talimat vermedim. Oyuncuların inisiyatifindeyiz şu an. Nwaneri. Aha gol. Vallahi gol.
Offside baba.
Verme.
Çizgiyi çek offside'ı. Offside. Ver kanka. Lütfen ver. Vermelisin.
Ha hocam.
Bakı amına koyayım.
Ha, abi zamanlama hatası.
Kanka offside.
Ay ayarlayamamış. Olsun güzel. Nwaneri organizasyonların içinde olsun. Var ya bu çocuk yani şu kariyer uzun soluklu olsa var ya <laughs> dünya starı yapacağım da. Ay! Bu mu?
Bunların hepsi tehlike baba. <laughs> Sen de inanılmaz tıkandın şu an, farkındasın değil mi?
Ha, aç açamıyoruz ama.
Oy oy oy.
Ne oluyor oğlum?
Ya Elif'in pas çok hoşuma gitti benim.
Ha ben de bir şey oldu sana önden gidiyor falan sandım görüntü sana. Benim ekranda bakıyorum hiçbir şey olmadı. Ay! Tı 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 tı. Nasıl girmedi?
Şu maçı izlerken gevşekliğime bak amına koyayım. Ya amına koyayım, duran toptan yiyemeyek kanka.
Şöyle bir. Ya şöyle bir.
Yapmayın ya.
Gabriel.
Yapmayın beyler, duran toptan yiyememeliyiz ama.
Kesen yedek, sokan yedek. İşte bu kadar. <laughs> Gabriel bir sağdan sokarım. Bir soldan sokarım. İki oldu. Güzel.
Lanet olsun.
Ki attığımız maçta rakip kaleci yedi iki ile oynuyorsa Championship takımıyla oynuyoruz demektir kardeş. Böyle olmaz.
Yapma oğlum ya. Adam sakatlama dedik, pert ettin Scamacca'yı.
A- Allah çarpsın vallahi sert de değilim. Bak hatta Bruno Fernandes'e sert dal diyor basmıyorum. Hani öneri olarak geliyor. Kardeşim sen bir rahat izliyordun falan maçı ne oldu?
Hala rahatız kanka.
Abi bir kişiye dalma dedim bak. Bak forvet arkama dalma dedim ya.
Ben kimseye sert dal demedim. Yayın açık, izleyebilirsin. Gol be! Bu ne saçma bir gol. Declan Rice attı.
Oğlum sakat sakatlıkta du- durmuyor mu lan? Sakatlandı diye beni şeyden çıkarttı.
Golü izle, golü, golü izle. Yayından izle en kötü. Bu kaleci Ramsdale.
Ya sa- saçmalamayın abi ya.
Gol geldi be. Ya bende biri daha sakatlandı. Ya da sende biri sakatlandı. Şeyler oldu.
Ben de işte dedim ya adamı değiştiriyordum gol oldu.
Oyunun durması gerekmiyor mu normalde? Hani kırmızı pert sakatlıktı. Hadi beyler bir tane daha. Şu gol olmalı. Oğlum boş kale lan.
<laughs> Kaçırdığı gole bak.
Golü yedim diye adam durdurdu. Taktiksel değişiklik yapıyordu ya. Bunu nasıl at? Ya Yiğitliğe bok sürdürmemek için. Yedik vallahi. Çok güzel pasta.
İyi işte.
Hocam bayrağı kaldırdı.
Offside offside. Bayağı büyük offside. Bayağı büyük offside.
Ben fark ya sen totem yapıyorsun da inşallah offside'dır.
Bayağı büyük offside. Yok yok bayağı büyük offside yani. Şöyle bir üç santim dört santim bayağı var. Højlund'un alması lazım da topu. Onana. Çok iyi Højlund. Bir daha Højlund'a bir daha. Chat araya sal. Eriksen niye gitmiyorsun, önün boş lan?
Yani harika bir taktiksel bir değişiklik yapalım şöyle. Hadi korneri geç ya. Eskiden geçiyordu böyle yapınca ya. Heh.
Amına.
Hücumu sonlandırma şutu bu. Vallahi bu maç benim hedef maçım değil. Elinize sağlık çocuklar. Gelin kenara. Neredesin?
Ah McTominay ya.
Aha. Aha. O topu alırız biz. Hocam offside verme. Bir korner atalım. Biz bugün iyi korner atıyoruz. Oğlum Højlund da kule gibi ya.
<laughs>
Aferin Ramsdale ama sırf Højlund kule gibi. Bunlar Icardi'ye kesiyor orada.
Bilmem şu an çok
Çıkanlara baktım. Casemiro, Casemiro hepsi altı iki.
yapacak bir şey yok, oynayamıyorlar. Alışacaklar. Hayır ya.
Reis, Reis nasıl? Oha sekiz gol mü attı bu yıl Reis? Oyuna müdahale böyle olur kardeşim. Jesus'un asisti, Nelson'ın golü. Hadi hayırlı işler. Bizim çocuklarda da iş var ya. As yedek fark etmiyor. Aha Gabriel hat-trick.
Vay amına koyayım ya. Ben senin gibi duran top antrenörünü sikeyim. Kusura bakmayın chat. Lan dört üç golü kornerden attı adamlar ya. Akan oyundan bir gol attılar.
Ya en azından rakip takımın götünden golüm yok. Şimdi beni konuşturuyorum burada yani.
Ah, easy bro. Niye içeri açtın lan?
Oğlum adamın şutu çi- out çizgisine yetişmedi lan.
Ah.
O nasıl bir şuttu Gökhan? Bu arada goller duran toptan geldi ama tek hatam da duran top değil yani.
Ya bir sürü hatam var da.
İyi geldik.
Bratislava da iyi geliyordu sonuç olarak ya da Newcastle da iyi geliyordu ama bir gol attın sonuç olarak.
Ya kardeşim.
Duran toptan attın sadece. Ya kötü oynadın, iyi oynadın anlamında bir şey demiyorum zaten.
Ya anladım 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 da sıkıntı şu ki bu sürdürülebilir bir taktik olmaz böyle pozisyon verirsin.
Bakalım deneyeceğiz. Beyler canınız sağ olsun, ne diyeyim.
Oh be. Abi seninle olan maçlarda ben konuşamadan geçiyor ya.
Ben geçiyorum, belki onlardır.
kırk. Abi bu çocuğu niye sakatladın ya? on altı yaşındalar.
Devam etsene mi?
Edemiyorum bir dakika dur.
Scamacca üç altı hafta yok. Seninki kaç hafta yok?
Ya kardeşim ben ne ne konuşuyorsun basın toplantısında, geç.
Devam ettim.
Utanmıyor musun çıkmaya basının karşısına ya?
Ya basın tanımıyor beni. Yeni biri sanıyor salaklar.
Old, O- Old Trafford'da dört yemişsin hala çıkıp konuşuyorsun. Ne anlat?
Vallahi keyifli ya.
Ne anlatıyorsun? <laughs> Yok yok duran toptan yedik de şöyle oldu böyle oldu.
<laughs> Mercimek. Mercimek çorbası tarifinde bulundum.